Kardeşlerimiz, sizlerin katılımıyla her gün biraz daha güçlenerek otuz Mart seçimlerine hazırlanıyoruz. Gerçekten sizlerle beraber tüm Şanlıurfa halkının da teveccühüyle her gün güçlenerek otuz Mart'a hazırlanıyoruz. İnşallah otuz Mart'ta da bu seçimi Milliyetçi Hareket Partisi olarak zaferle sonuçlandıracağız. Sayın İl Başkanım İbrahim Özyavuz ve yönetimi gerçekten e, güzel düşünceler içerisinde bazı ilçelerimizde birçok aday adayı olmasına rağmen aday seçiminde çok dikkat etmiş, yanlış bir adayla o ilçeyi kazanacağımıza dürüst bir adayla kaybetmeyi her zaman tercih etmiştir. Urfa'ya Urfa'lı başkan yakışır. Urfa'ya Urfa'lı başkan yakışır. Urfa'ya Urfa'lı başkan yakışır. İlçe başkanımız, ilçe başkanı adayımız Sayın Doçent Doktor Hasan Çeçen'in de dediği gibi biz birçok ilçede iddialıyız, büyükşehirde iddialıyız. Allah izin verirse de otuz Mart'ta bunu tüm Türkiye'ye ispatlayacağız. Biz rantın değil halkın belediyesi olacağız. Tekrar bu büyük aileye katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Muhtar olarak Abdullah Ay kardeşimi yarın istifasını verecek. Ondan sonra kendi köyüme girişimi ve televizyonu davet ediyorum. Ve sayın başkanlarımızdan beraber.